Rehber bilgi 93 arkadaşlar. Mutlak değer x eksi a ifadem a eksi x ifadesine eşittir. Daha önceden değindik soruların içinde buna arkadaşlar. Şunu görebiliriz. Mesela 2 eksi 3 ifadem aynı zamanda 3 eksi 2 ifadesine eşittir. Çünkü mutlak değer içinde eksi 1 ve artı 1 ifadesi aynı eşit olur diyebilirsiniz. Yani mutlak değer içinde 2x eksi 2 gibi bir ifade görürseniz 2 eksi 2x eşit olur diyebilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz de şu. Eğer şurada k çarpı x, k çarpı a ifadesi varsa k parantezini alırsanız x eksi a ifadesi oluşur. Şimdi mutlak değer içindeki şu ifadeyi iki parça halinde düşünebiliriz. Yani mutlak değer içinde k çarpı mutlak değer içinde x eksi a olarak yazabiliriz. Yani 2x eksi 2 ifadesini mutlak değer içinde 2 çarpı mutlak değer içinde x eksi 1 olarak yazabilirim. Şimdi sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz mutlak değer içinde x eksi 1 ve 1 eksi x ifadesi var. İkisi aynı ifadedir dedik. Yani iki tane mutlak değer içinde x eksi 1 ifadesi vardır diyebiliriz. İfademiz 10'a eşit. 2'ye bölersek mutlak değer içinde x eksi 1 eşittir 5. Buradan x eksi 1 eşittir 5. Ya da x eksi 1 eşittir eksi 5 diyeceğiz. X değerimiz 6 olur ya da x değerimiz eksi 4 olur. Alabileceği değerler toplamı 2 eşit olacak. Ya da şunu yapıyorduk. Köklerimiz burada 1. 2 katını alırsak 2 eşit olur. İkinci soruda iki parantezini alırsam iki parantezinde x eksi 2 ifadesi var. Bir diğer ifade 3 parantezini alırsak 3 parantezinde x eksi 2 ifademiz var. Demek ki 2 parantezinde x eksi 2 artı 3 parantezinde x eksi 2 eşittir 10 ifadesi. 2 tane x eksi 2'miz, 3 tane x eksi 2'miz burada var. O zaman 5 tane x eksi 2 ifadem olur. Bu 10'a eşit. Mutlak değer içinde x eksi 2 değerimiz de 2 eşit olur. Buradan şunu yapabiliriz. Mutlak değer içinde x eksi 2 ifadesi 2 eşitse x eksi 2'nin kendisi 2 eşit olabilir ya da x eksi 2 ifadesi eksi 2 ifadesi eşit olabilir. Yani x değerimiz 4'tür ya da x değerimiz 0'dır. Alabileceği değerler toplamımız 4 olur. Zaten yine aynı yöntemi kullanabiliyorsunuz. Bakın hemen buradan bile eşit cevabı görebilirsiniz. Şurada köklerimiz 2'dir. Köklerimiz 2, alabileceği değerler toplamı isteniyor bizden. Kökün 2 katını alırız. Cevabımız 4'e eşit olur diyebiliriz. Üçüncü soru. 2 parantezini alırsam x eksi 5 ifadem var. 5 eksi x ile x eksi 5 aynı ifadeler. Yani 3 tane x eksi 5 ifadesi oluşur. 15.
X eksi 5 ifadem buradan 5'e eşittir. Alabileceği değerler toplamı istenmiş. Alabileceği değerler toplamı zaten kökün 2 katıdır. 10'a eşittir. Uzun yoldan da çözelim. Şunu diyeceğiz. X eksi 5 5'e eşittir ya da x eksi 5 ifadesi eksi 5'e eşittir diyebiliriz. Buradan x değerimiz 10 olur. Şuradan x değerimiz 0 olur. Alabileceği değerler toplamı 10'a eşit olacak. Dördüncü sorumuz. 2 parantezini alırsak x eksi 1 ifademiz var. Şurada 3 parantezini alıyorum. 1 eksi x ifadesi var. X eksi 1 ve 1 eksi x aynı ifadeler olduğundan 5 tane x eksi 1 ifadesi 20 eşittir diyebiliriz. Buradan x eksi 1 ifademiz 4 eşittir diyeceğiz. Şimdi şunu yapmam lazım. X mutlak değer x eksi 1 4 ise x eksi 1 4'e eşittir ya da x eksi 1 eksi 4'e eşittir. Buradan x değerimizi 5 buluruz ya da x değerimizi eksi 3 olarak buluruz. İki değerler denklemi sağlar. Alabileceği değerler çarpımı da eksi 15'e eşit olur. Beşinci sorumuz ve testimizin son sorusu. 3 parantezini alırsam x eksi 5 ifadesi var. Şurada 4 parantezini alırsam 5 eksi x ifadesi var. 3 tane burada, 4 tane burada. Zaten x eksi 5 ile 5 eksi x aynı ifadeydi. 7 tane x eksi 5 ifademiz 21 eşit olur. Sadeleştirirsek x eksi 5 değerimiz 3'e eşittir. Buradan şunu görürüz. Eksi 5 ifadesi 3'tür ya da x eksi 5 ifademiz eksi 3'tür. Yani x değerimiz 8'dir ya da x değerimiz 2 eşittir. Alabileceği değerler çarpımı isteniyor. 8 çarpı 2 ifadesinden cevabımız 16 eşit olacak. Bir sonraki rehber bilgide görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.